Bu bölümde devre bağlı analizin nasıl yapıldığına bakacağız. Devre bağlı analiz, yani order tracking veya mertebe analizi olarak da geçiyor. Devrin katlarını takip eden bir analiz modülüdür. Bunu ilerleyen bölümlerde ölçüm sonucuna bakarken daha detaylı bir şekilde ne olduğundan bahsedeceğiz. Yolda bir test yapıp bu kaydı yapamayacağımız için e, onun yerine kayıtlı bir datayı geri çalarak bu testi yapmayı uygun gördük. Bunun için daha önceden yapılmış bir kaydımız var elimizde. Bunu açtık. Bunu nasıl açıldığını hatırlamak gerekirse Working'in üzerine gelip Open Time History diyoruz. Open Time History'den istediğimiz e, kayıt dosyasını geri çağırarak Run-up kaydını geri açmış olduk. Bu kaydın içerisinde bir adet devir, iki adet sol ve sağ kulaktan gelen ses datası, bir adet de titreşim datası var. E, direksiyonun üzerinden alınmış olan. Bu bir araba üzerinde yapılan e, hızlanma testine aittir. Araba belli bir devirden belli bir devire kadar hızlandırılır ve bu test, e, bu test sırasındaki datalar analiz edilir. Bu işlemi yaptıktan sonra analizörleri eklememiz gerekiyor. Gruplar da e, aslında recorder'la birlikte geliyor ki siz kendi analizinizi yaparken signal'ları ve grupları oluşturmayı önceki bölümlerden biliyor olmanız gerekir. Setup'ın üzerinde bu sefer daha önce eklediğimiz analizörlerden farklı olarak en azından bir order analyzer, yani devir analizörü ve bir adet de tachometer eklememiz gerekiyor devri okuyabilmesi için. Diğerlerini de ekleyebilirsiniz. Yani F F T analizi veya overall analizi de yapabilirsiniz bu setup içerisinde. Bunları ekleyip altına da hangi fonksiyon gruplarını bu analizörle analiz etmek istiyorsunuz, bunları ekliyorsunuz. Ki bunları önceki bölümlerden hatırlıyor olmanız gerekir. Bir sonraki yapmamız gereken şey, yani bir sonraki aşamaya geçersek buffer'ımızda bir e, bölüm oluşturmamız gerekiyor. Bir buffer'ın altında bir bölüm. Burada devre bağlı, yani belli devirlerde data al diyebilmemiz lazım analizörlere. Örneğin iki yüzer R P M aralıklarla bana veri topla ve bunları hafızanda tut e, bilgisini vermemiz lazım. Bunun için buffer'a e, bir takım bilgiler yazıyoruz. Buffer'ı açmanın yolu setup'ın üzerine gelip sağ tuşa basıp Properties demek. Bunu yaptığınız zaman bu ekran açılacaktır. Ekran açıldığı zaman öncelikle bir takım trigger'lar, yani tetiklemeler tanımlamamız gerekiyor. Devre bağlı tetiklemeler bunlar. Ekranın üst köşesinde new dediğin bir isim yazıp new dediğiniz zaman yeni bir tetikleme tarif etmiş olacaksınız. Biz bunları önceden hazırlamıştık. Örneğin start R P M için girmeniz gereken büyüklükler trigger type speed olacak. Yani hız olacak. Analizörün hangi hızdan itibaren aktif olacağını söylüyoruz burada. Bu bir takometre sinyali ve sinyalin adı da Engine Tacho. Engine Tacho hatırlarsanız bizim sinyalimizin de adıydı. Tachometer da grubun adıydı.
Belli bir devirde, yani dokuz yüz R P M'de testin ya da e, ölçümün başlamasını istiyoruz. Arkasından Update Trigger diye ikinci bir trigger tanımlıyorsunuz. Bunu da yine önce ismi yazıp şu haneye, sonra new diyerek yapıyorsunuz. Ekrana çıkan menüde önce şu liste içerisinden Speed Interval'ı seçiyorsunuz. Yani hız aralığı. Hangi aralıklarla data alacağımızı söylüyoruz burada. dokuz yüz R P M'de buffer aktif olacak. Fakat ben ilk datayı bin R P M'de almak istiyorum. Bu yüzden buraya bin yazdım. Ee, arkasından aralığı söylüyorum. Diyorum ki her iki yüz elli R P M'de bir, yani bu şu anlama geliyor. bin, bin iki yüz elli, bin beş yüz, bin yedi yüz elli, iki bin R P M. Siz nasıl istiyorsanız bu aralığı ona göre hazırlayın. Bu aralıklarda data al. Aralarda devir yük, e, deviri tam tutturmanız mümkün olmayabilir. Çok mükemmel bir test değildir. Bu yüzden devirde bir takım dalgalanmalar olabilir. Histeresis dediğimiz bu dalgalanmaları düzenleyici bir faktör. Yani bu iki yüz elli R P M'in eksi artı elli desibel civarında dolaşıyorsa bunu yeni bir data olarak alma diyoruz. Histeresis bu anlama geliyor. Ve bu arada yukarı çıkarken, yani R P M yukarı doğru artarken datayı al anlamında direction'ı da yukarı doğru, yani up seçiyoruz. Tersine bir coast down yapsaydık bunu down olarak seçmemiz gerekirdi. Bir de bir bitiş condition'ı tanımlamamız gerekir ki buna da stop R P M dedik. Bu da yine hızın bir fonksiyonu. Bakın, speed interval değil speed. Aynı startta olduğu gibi. Yine takometre ve yine engine tacho'ya bağlı bir parametre. Ve artık ölçümün durması gerektiği yerde üç bin dokuz yüz R P M diye seçildi. Bunu yine kendi testinizde seçmeniz gerekir. Tüm bunları tanımladıktan sonra buffer'a gidiyoruz. Buffer'ı önce aktif hale getiriyoruz. Yani enable etmeniz lazım. Arkasından buna bir isim yazabilirsiniz, hatırlaması kolay olsun diye. Ardından da demin oluşturduğumuz tetikleme e, özelliklerini teker teker buralara yerleştiriyoruz. Yani start condition'ı start R P M, update condition update R P M ve stop R P M'de de duracak. Auto adjust size'a basarsanız şunların içerisindeki bilgilere bakarak o kendiliğinden bir e, bölüm açıyor. Yani diyor ki mesela siz bu testte on üç tane data toplayacaksınız. Yani binden başlayıp üç bin dokuz yüze giderken, iki yüz ellişer aralıklarla giderken on üç tane data toplamanız lazım diye kendisi ayarlayabiliyor. Bunu seçmeyip kendi el, kendiniz elle de girebilirsiniz. Bir sonraki aşamada tacho ayarlarını yapmamız lazım. Tacho ayarlarını yapmak için önce şunları ekrana nasıl getirdiğime bir bakalım. <clears throat> Önce anlık olarak tacho sinyalini görüntülemeniz lazım. Yani monitör etmeniz gerekiyor. Bu ekranı açmanın yolu, takometrenin altında engine tacho'yu işaretleyin. Sağ tuşa basın.
Şurada Monitor Signal diye bir seçenek çıkacaktır. Eğer bu ekran açık değilse burası aktif olacaktır. Ona bastığınız anda karşınızda volt cinsinden şöyle bir ekran göreceksiniz. Bunu ekranda mutlaka bulundurun. Engine Tacho özelliklerini açmamız lazım. Bu da yine takometrenin özelliklerinin üzerine gelip Properties diyerek bu pencereyi açabilirsiniz. R P M metreyi nasıl açacağınızı daha ileriki bölümlerde tekrar tarif edeceğim. Burada yapmamız gereken, sizin tabi test sırasında önce aracı veya dönen mekanizmayı çalıştırıp gelen sinyale bir bakmanız. Ben şu anda recorder'ı çalıştırdım. Bakın gelen tacho sinyalimin, e, özellikleri az önce gözüktü. Yaklaşık dört volt civarında. Demek ki ben iki volt civarında bir tetikleme seviyesi tanımlarsam takometre devrini okuyabileceğim. Bunu da nasıl yazıyorum? Önce bir referans seviyesi giriyorum. Örneğin on volt. Ne olduğu çok önemli değil. on volt çarpı, burada maksimum input level'a göre değil de sabit bir devire göre bunu yapmak daha uygundur. on volt çarpı yüzde şuraya yazdığınız değer sizin tetikleme seviyeniz olacak. Bizim örneğimize bakarsak on volt çarpı yüzde yirmi, yani on voltun yüzde yirmisi iki volt yapar. Benim tetikleme seviyem iki volta karşılık geliyor. Ki oldukça da uygun bir tetikleme seviyesi. Sizin de önce, e, gelen sinyalinize bakıp ondan sonra bu bilgileri girmeniz lazım. Bir histerisis girmekte fayda var. Bu da yaklaşık yüzde beş bir pencere, yani alt üst aralık tanımlamak lazım. Ve yukarı çıkarken, yani tetiklemeyi yukarı çıkarken yapıyor. Bu bilgileri tetikleme ile ilgili bölümümüzde ayrıca daha detaylı bulabilirsiniz. Averaj aldırmakta fayda var. Yani tek dataya değil de belli bir averaja bakmak daha uygundur. Çünkü örneğin arada kaçırırsa sinyali, e, takometre birdenbire bu değer çok düşer, sonra tekrar yükselir. Onun yerine averaj okutur, okutursanız daha yumuşak bir değer okuyabilirsiniz ekranda. Eğer şaftın üzerinden, örneğin okuduğunuz şaft doğrudan doğruya ana devir frekansından değil de bir, e, kavrama frekansından dönüşüm, e, sağlanıyorsa bu durumda bunu düzeltmeniz gerekiyor. Örneğin benim durumumda ben doğrudan doğruya, e, ana deviri okumuyorum. Onun iki bölü beşini okuyorum. Dolayısıyla bunun için bir düzeltme yapmam gerekiyor. Bunu burada ratio olarak bu dönüşüm oranını girmeniz gerekli. Yani gerçek deviri elde edebilecek şekilde bunu ratio'dan veya faktör olarak elle de yazabilirsiniz. O zaman tabi buradan faktörü seçmeniz veya combined, ikisinin bileşkesini seçmeniz lazım.
Örneğin bire üç dönüşüm oranı olan bir mekanizmada siz üç tarafında bu datayı okuyorsanız buraya üç yazıp bir bölü üçünü almanız gerekir, diğer taraftaki devri eğer sabitleyecekseniz. Bu bölümü de bitirdikten sonra şimdi Order analizörünün özelliklerine bakalım. Order analizörünün özelliklerini nasıl açıyoruz? Order analizörünün üzerine gelip Properties diyoruz. O zaman bu ekran karşımıza çıkıyor. Burada ilk yapmamız gereken bize kaçıncı devirin kaçıncı katına kadar bilgi lazım. Bunu girmemiz lazım. Yani ben en son devrin kaç katını görmek istiyorum. Span'den kastedilen o. Yani burada yirminci order, yani devrin yirminci katı e, isteniyor demektir. Çizgi sayısı aynı F F T'de olduğu gibi çözünürlüğümüzü veriyor. Dolayısıyla da e, buradan yüz mili order gibi bir çözünürlük çıkıyor. Ve şurada bize önemli bir bilgi daha veriyor. Bir kayıt alabilmemiz için on tur atması lazım. E, dolayısıyla bunu dikkate alıp ona göre bir span belirlemekte fayda var veya çizgi sayısı. Bu çok yavaş veya çok hızlı olabilir. Onu dikkate almanız lazım. Devir analizini neye göre yapacağız? Takometreye göre ve engine tacho sinyaline göre, yani takometremize göre yapacağız. Buradan onu seçmemiz gerekiyor. Arkasından da frekans aralığımız. Burası da önemli. Burada seçeceğiniz şey şu. Bizim örneğin bu testteki devir aralığımız yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz R P M'den üç bin dokuz yüz dört bin R P M'e kadar gidiyor. Dolayısıyla fundamental frequency aralığım bunu kapsayacak şekilde olmalı. Yani bir devrim kendisi bu aralık içerisinde kalmalı. Bunu buradan değiştirerek, bakın üç bin iki yüz hertz'e getirince fundamental arttı. Fakat bu kadar yukarı gitmeye gerek yok. Bu analiz gücünüzden yiyecektir çünkü. Ona en uygun, yani size en uygun aralığı buradan seçmeniz gerekiyor. Bir sonraki sekmeye bakalım. Burada average alma hızını belirliyoruz. Bunu F F T ve Octave'da da görmüştük. Exponential'ı seçmemiz lazım anlık datayı görmek için. Average sayısı da onun ne kadar hızlı veya yavaş değiştiğini gösterecek. Önemli bir bilgi daha. Burada Spectra tabinde tanımladığımız buffer'a datayı atmasını istiyoruz analizörümüzün. Bunu yapmak için üzerine tıklıyoruz ve buffer'ı işaretliyoruz. Şu anda yaptığımız gibi. Akustik datasını da istiyoruz. Bir kere tıkladığınızda bu şeyi koyacaktır. Bir takım slice dediğimiz kesitler alabiliriz. Bunu nasıl tanımlandığını az sonra göreceğiz. Slice'ları da benzer şekilde buffer'a atıyoruz. Demin gösterdiğimiz gibi burası da önemli. Bunu tabii bütün analizörler için yapmamız lazım. Örneğin Overall Analyzer'da da aynı şekilde bu bilgileri buffer'a yaz diyebilmek için gidip o grubu seçip o gruba ait datayı buffer'a yaz diye bu işareti koymamız mutlaka gerekiyor. F F T'de de aynı şekilde.
Şimdi slice dedik. Slice nedir? Yani e, kesitler nedir? Ona bakalım. Buradan Slices'a geliyorsunuz. Önce bir insert group diyorsunuz. Bir grup oluşturuyor. Onun altına insert slice dediğiniz zaman boş bir slice açıyor. Bu bir devrin kaçıncı katını takip edeceğimizi söylüyor. Yani bana bir pencere açacak ve o pencere devrin örneğin iki katı nereye giderse o pencerede onunla beraber hareket edecek. Center and width şeklinde veya start stop vererek belirleyebilirsiniz bu aralığı. Center and width yani merkez frekansı ve genişliğini vererek yapacak olursanız, örneğin ben devrin iki katını takip ediyorum. Özellikle otomotivde devrin iki katı ateşleme frekansı olduğu için çoğu araçta en çok takip edilen aralıktır. Devrin iki katını sürekli görüntülemek istiyorum. Yani diğer hiçbir titreşimi değil, sadece devrin iki katında analiz e, titreşimler veya ses nasıl davranıyor onu görüntüle demek istiyoruz burada. Buna belli bir genişlik tutmakta fayda var. E, kenara kaçmaları da dikkate alabilmek için iki yüz elli mili, iki yüz mili gibi bir genişlik de tanımlamış olduk. Bu da bizim slice'ımız. Bunun gibi daha fazla ekleyebiliriz. Yani insert slice deyip örneğin devrin birinci katını, dördüncü katını, beş buçukuncu katını, yani hangisi bize lazımsa bunu takip ettirebiliriz. Bunların ne anlama geldiği ilerleyen ekranlarda gözükecek. Şimdi ilk takip sayfamızı açalım. Neler göreceğiz? Burada tanımladığımız ilk fonksiyon, bunun için fonksiyon listemizi açalım. Fonksiyonları nasıl tanımlıyoruz? Örneğin Order Analyzer için fonksiyonları nasıl ekledik? Sağ tuşa bastık, bir grup oluşturduk önce. Fonksiyon grubu, yani Organizer'a gidip Insert Function Group dedik. Aşağı bir liste ekledi. Bu listeye eklediğinin altına bir insert dedik. Kafasına göre bir fonksiyon eklediğini varsayalım. Bunu nasıl düzelteceğiz? Properties'ine gideceğiz. Önce bunun order analizör datası olduğunu seçmeniz gerekiyor. Arkasından bunun tanımladığımız buffer'dan okunması gerektiğini seçeceğiz. Ve sonra hangi fonksiyonu görmek istiyorsunuz? Örneğin spektrum ve sol kulak. Bunun gibi mesela sağ kulak veya e, araç üzerindeki e, titreşim datasını da seçebilirdik ki ilerleyen fonksiyonlarda bu şekilde seçmişiz. Bunu yaptıktan sonra altına bir alt fonksiyon ekliyoruz. Sağ tuşa bastık. Insert Slice diyorsunuz. Insert Slice dediğiniz zaman o otomatik olarak daha önce tanımladığımız slice'ı açıyor. Yani order analizörün ekranında hatırlarsanız ikinci devrin iki katını ve belli bir aralıkta takip edeceğim demiştik. O bilgi aynen burada da gözükmekte. Veya ayrıca başka bir slice'da tanımlayabilirsiniz. Fark etmez.
Devrin iki katını görmek istiyorum dedik ve bunları ekledik. Bunun dışında örneğin takometreyi görmek istiyorsunuz. R P M devri datasını. Bunu nasıl yapacağız? Bir yine takometre bilgisi açtık diyelim ki. Yani herhangi bir fonksiyon ekledik. Arkasından o fonksiyon üzerine geldik. Properties dedik. Buradan gidip analizör olarak takometreyi seçmeniz lazım. Ve input'tan okumanız lazım ki anlık datayı ekranda görebilirsiniz. Tabi bunu yaptığınız zaman normalde şu, şu şekilde açılır. Yani buna çift tıkladığınızda şuna benzer bir görüntü olur. Bu tip bir R P M meter'ı görmek için şunu yapmanız gerekiyor. Component seçeneğimiz var Organizer'ın altında. Buraya gidip de şurada R P M meter'ı bulup çift tıklarsanız şu ekran gelecektir. Burada da eğer istediğiniz aralık düzgün değilse, çok geniş bir aralık seçiliyse sağ tuşa bastığınızda alt limit ve üst limiti elle girme şansınız da var. Yani şuradaki R P M'i daha detaylı bir şekilde görebilmek için. R P M meter'ı ekledik. Anlık olarak ses ve titreşim datasını görmek istiyorum. Burada F F T sinyalini görüyorum. Hem ses sinyalleri için hem titreşim sinyali için. Bunlar için ne yaptık? Real time diye bir grup oluşturdum. Bunun altına insert ile signal'ları ekledim, sinyalleri ve bunların buffer'dan değil de doğrudan doğruya input'tan oku dedim. Yani F F T analizörün input'undan oku dedim. Dolayısıyla anlık datayı gösterecek bana. Şimdi ölçüme başlayalım. Ee, aynı şekilde F F T ve order buffer'larını da <clears throat> birer grup oluşturup order buffer'da anlattığımız gibi F F T buffer'ını da insert deyip bir fonksiyon ekliyoruz. O fonksiyonun özelliklerini de F F T analizöründen oku ve bunu buffer'dan oku diye seçiyoruz. Spektrumu al ve hangi sinyali istiyorsak onu seçiyoruz. Çift tıkladığımızda da F F T buffer'ı açılmış oluyor. Start deyip anlık datayı takip edelim. Şu anda ölçüm başladı. Bakın R P M değerim sekiz yüz elli R P M'ler civarında. Anlık olarak hem ses sinyalini hem titreşim sinyalini takip ediyorum. Şurada devir frekansını görüyorum. Bakın devir yavaş yavaş artmaya başladı. Ekran kayıyor. F F T analizinde problemimiz bu. Bu dataları arka arkaya koyamıyoruz. Yani tam devrin olduğu frekanslarda ne olup bittiğini görmek isterseniz kayan bir averaj olduğu için bunları arka arkaya göremeyeceğiz. Halbuki devir, devire bağlı analizde bunu yaptığımızda tam devir frekansında ne olduğunu takip etme şansımız var. Şimdi olayı tekrar baştan alalım. Kayıt olduğu için tekrar playback yapabiliriz. Bir daha start dedik. sekiz yüz R P M'de bufferlarımız boş gördüğünüz gibi. Fakat dokuz yüz R P M'i geçtikten sonra aktive olacak ve binden itibaren de data toplamaya başlayacak. Bakın bin R P M'i geçtik. Otomatik olarak buffer'ımıza yeni datalar yazılıyor.
Bu bilgileri nasıl yazıyoruz? Properties'den normalde waterfall'dur bu ekran. Yani ilk açtığınızda bu şekilde gözükür. Benim tavsiyem kontura ayarlamanız. Kontur yaparsanız ekran daha iyi gözükecektir. Bununla ilgili bilgiler de yine ilerleyen bölümlerde özellikle display kısmında anlatılıyor. Bakın titreşim datasının F F T bilgisi. Şurada da ses datası var. Bu eğri nedir? Herhangi birini açarak bakalım. Büyütelim bir tanesini. Burası frekans. Şurası devir, yani artan devir. Ve bizim istediğimiz alan noktalarda alınmış spektrumlar. Şu kırmızı hattın her biri bir spektruma karşılık geliyor. Spektrum üzerinde yüksek değerler açık renk, düşük değerlerde koyu renk olarak gözüküyor. Şurada da gördüğünüz gibi devir arttıkça frekans da onunla beraber, ana devir frekansı da onunla beraber artıyor. Şurada örneğin daha düşük frekans aralığını seçmiştik. Nasıl yaptık bunu? Sağ tuşa basıp Properties dedik ve maksimum frekans limitimizi örneğin yüz elli hertz'e girdik. Şimdi bunu büyütürsek bu sağ kulaktaki ses datası devre bağlı. Şurada çıkan hat bize kaçıncı order, yani devrin kaç katı olduğunu da gösterir. Bakın başka bir yere tıklayalım. Cursor'ımızı hareket ettirelim. Tam, tam şu anda şu beyaz, şu sarı hattın üzerindeyiz. Yaklaşık ikinci order. Tabii belli bir çözünürlük hatamız var burada. Devrin iki katındaki titreşimleri veya sesleri görebiliyoruz. Bunlar belli noktalardan geçerken artıyorlar, yani sarı oluyorlar. Belli noktalardan geçerken de düşüyorlar. Bu burada düz hat şeklinde giden, e, e, bölgeler ise büyük ihtimalle rezonans bölgeleri. Çünkü devir değişse de onların değerleri pek değişmiyor. Ve rezonans bölgesiyle devir frekansı üst üste geldiğinde de gördüğünüz gibi sarı gibi sarı renkte daha yüksek titreşim veya sesler oluşturuyorlar. Yani şu eğri aslında aracın, e, çeşitli özelliklerini bize veriyor. Bir, bir data içerisinde çok fazla bilgiyi görebiliyoruz. Şimdi devre bağlı analiz, aynı datanın devre bağlı analizine göz atalım. Yine burası devir. Burası bu sefer frekans değil, devrin katları. Yani devrin katlarını gösteriyor şu, şu kısım. Devrin birinci katı, ikinci, ikinci katı. Örneğin biz bin iki yüz R P M hattındaysak şurası iki bin dört yüz R P M, şurası bin iki yüz R P M. Ama bin altı yüz R P M çizgisi üzerindeysek şurası bin altı yüz R P M, şurası üç bin iki yüz R P M olacak. Bunu böyle okumamız lazım. Şimdi ikisini karşılaştıracak olursak, yani F F T ile oktav arasında ne fark var? Bakın aynı data. Bir tanesi F F T analizöründen, bir tanesi order analizöründen geliyor. F F T analizöründe gittikçe açılan bir eğri görüyoruz. Order'da ise dümdüz. Çünkü biz şu hattı takip ettirdik order analizöre. Yani devrin katlarını takip et dedik. Örneğin devrin ikinci katını, yani şu hattı şuraya taşıdı.
Renklendirmeyi de şuradan yapabiliriz. Yani şu hatla şu hat aslında birbirinin özdeşi diyebiliriz belli nok-, belli koşullar içerisinde. Burada gördüğümüz düz nok-, düz, e, bölgelerse, yani örneğin yüz hertz'teki rezonans bölgeleri ise bakın bu sefer artık eğri halinde gözükmeye başlıyor. Yani order analizörü de rezonanslar şu şekilde eğriler şeklinde gözükür. Bakın bir tane de şurada var gibi. Bir tane bu bölgede var. <clears throat> Artık şunu takip ettirmemiz mümkün. Yani biz şuradan bir kesit alabiliriz. Buradan analizöre, F F T analizörüne kesit al deseydik o bize kırk hertz hattını verecekti. Bu devreye ait bilgiyi takip edememe, e, ile sonuçlanacaktı. Halbuki order analizöründe şuradan kesit al dediğimde ben biliyorum ki tam devrin iki katında ne olup bittiğinin kesitini alacağım. Yani şunun karşılığını görmüş olacağım. Bunu nasıl görebiliriz? Kesit al dediğimizde, yani fonksiyon olarak bunu eklemiştik hatırlarsanız. Şurada. Order analizörün altında bunu eklemiştik. Şimdi bunu görelim. Bakın şu o kesit. Şurada order analyzer bilgileri, işte şunlar. Devrin tam iki katı. Bakın second order diyor. İkinci devrin iki katı. Şu titreşim datası, şu da ses datası. Devrin iki katında ne olup bittiğini buradan takip edebiliyoruz. Yani şurada gördüğümüz eğri aslında şuna karşılık geliyor. Tekrar açacak olursak bunu biraz küçültelim. Tam şurayı kesip şu hattı bir doğru üzerine çizdirirsek, bakın bu ekseni devir olacak. Diğer eksende seviye olsun. Şunu görmemiz gerekiyor. Elde edeceğimiz eğri bu olacak. Yani şu kesitin anlamı bu. Burada tabii şöyle bir bilgiyle de karşılaşıyoruz. Örneğin titreşime bakarsak belli bir devire geldiğinde titreşimler çok artmış. O devirden geçtikten sonra titreşimler tekrar azalma eğilimine girmiş. Büyük bir ihtimalle şu devrin olduğu bölgede, e, bu, örneğin bu direksiyon datası, direksiyonda bir rezonans söz konusu. Bu şekilde bir analiz yapmamız da mümkün. Bu tam devrin iki katında ne olduğunu takip ediyor dedik slice'lar. Bununla birlikte bir de overall analyzer tanımlamıştık hatırlarsanız. Overall analyzer'da toplam ses seviyesi devre göre nasıl değişiyor diye bir eğri çizdirebiliriz ki bu da ona karşılık geliyor. Aynı şeyi titreşim için de yaptık. Burada görebileceğimiz gibi. Bu tabi sadece devirin katını takip ettiği için daha detaylı, daha net bir e, rezonans gösteriyor. Burada toplam titreşim düzeyini takip ettiği için başka frekanslarda da e, yükselmeler olursa burada onlar da yükselecektir. Dolayısıyla buradan çok net anlayamayız ama devrin katını takip ettirirsek rezonansları daha iyi görürüz. Seste de benzer şekilde. Devre bağlı analiz özetle böyle.
E, tabii bu testi kendiniz yol testi sırasında yapabilirsiniz ama tavsiyemiz her zaman bu ayarlar zor olduğu için önce bir kayıt almanız, yani recorder'la bizim yaptığımız gibi bir kayıt yapıp kaydı tekrar tekrar proses ederken en uygun e, seçenekler nelerdir, en uygun ayar seçenekleri nelerdir, bunları ayarlamanız.